TeknoDestek kanalından hepinize merhaba, ben Efe. Bu videoda sizlere özel olarak iPad'deki Final Cut Pro uygulamasında olan Live Drawing, Türkçesiyle canlı çizim özelliği nasıl kullanılır onu göstereceğim. Live Drawing özelliği nedir? Live Drawing özelliği videonun üstünde herhangi bir yere kalemle veya elle çizim yapmaya denir. Çizim ekranına gelmek için playhead'imizi çizimi yapmak istediğimiz saniyeye getirerek yukarıdaki menüde soldan dördüncü olan kalem simgesine tıklıyoruz. Bu simgeye tıkladığımızda karşımıza çeşitli kalem, silgi ve cetvel gibi araçların olduğu bir ekran açılıyor. Bu ekranda yapacağımız çizimler doğrudan playhead'imizi getirdiğimiz saniye ekranda belirecektir. Buraya istediğimiz çizimi yapıyoruz. Daha sonra sağ üstteki Done yazısına tıklayarak çizimimizi bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi çizim videomuza eklendi. Ayrıca bu yazıya tıklayıp sol aşağıdaki Inspect menüsünü açtığımızda bu yazının opaklık, karışım ve videoya kaç saniyede yazılacağını belirleyen ayarlar görüyoruz. Mesela bu menüden Draw On ayarını 2 saniyeden 5 saniye yaparsam eklediğim çizim 5 saniyede ekrana belirişini tamamlıyor. Bu 5 saniye boyunca çizimi nasıl gerçekleştirdiyseniz sanki videonun üstüne yazıyormuşsunuz gibi videoda da o şekilde beliriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Dahası için takipte kalmayı unutmayın. Daha detaylı bilgi için teknoloji destek hattımız 11858'i arayabilirsiniz. Hoşça kalın.